Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Mühimmat alanında teknolojinin sınırlarını zorlayan Roketsan, yenilikçi silah sistemlerine yönelik çalışmalarını da sürdürüyor. Şirket yeni nesil tehditleri yenilikçi silah sistemleriyle engelleme ihtiyacı üzerine bu sefer de Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemini geliştirdi. Kısa adı YES olan sistem elektromanyetik enerjiyi ve lazer enerjisini belirli bir alana yönlendiriyor. Bu da terör saldırılarında sıkça kullanılan patlayıcı yüklü hava araçları ile el yapımı patlayıcılara karşı güvenlik güçlerinin elini güçlendiriyor. 3 kademeli savunma yeteneği Alka, sahip olduğu elektromanyetik karıştırma sistemi, lazer tahrip sistemi ve elektromanyetik tahrip sistemi sayesinde, kullanıcıya 3 kademeli bir savunma yeteneği kazandırıyor. Dronları uzaktan imha ediyor. Elektromanyetik enerjiyi ve lazer enerjisini belirli bir alana yönlendirebilen Alka, elektromanyetik karıştırma yeteneği ile tek veya sürü halindeki dronları etkisiz hale getirirken, lazer tahrip yeteneği ile de dronların ve el yapımı patlayıcıların güvenli mesafeden imha edilmesine imkan sağlıyor. 4 kilometreye kadar karıştırma yapıyor Alka, yönlendirilmiş enerjiyi hedef üzerinde yüksek hassasiyetle yoğunlaştırdığından, hedefi istenen noktasından da vurabiliyor ve bu sayede, harici hasar oluşmasının da önüne geçiliyor. Işık hızında reaksiyon gösteren ve gece ve gündüz şartlarında kullanılabilen sistemin atım başı maliyeti ise klasik mühimmatlara göre çok daha düşük kalıyor. 4 kilometreye kadar karıştırma yapabilen sistem, 500 metreye kadar havada ve karadaki hedefleri imha edebiliyor. Mobil ve sabit olarak kullanılabiliyor Alka, kullanıcı ihtiyaçlarına göre mobil veya sabit olarak da kullanılabiliyor. Mobil sistem, intikal halindeki veya sahada konuşlu birliklerin savunması ile meskun mahal operasyonlarında kullanılıyor. Sabit sistem ise gemi, karargah, üs liman, kalekol ve benzeri kritik tesislerin nokta hava savunması için ideal bir çözüm olarak değerlendiriliyor. Birden fazla hedef takibi Alka, üzerinde bulunan radar ve elektrooptik sistemlerle aynı anda birden fazla hedefin takibi ve imhası da gerçekleştirebiliyor. Alka ile elde edilen yüksek hedef isabet oranıyla amaç dışındaki hasar ve kayıplar da en aza indiriliyor. İlk kez 14. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda sergilenen Alka yönlendirilmiş enerji silah sisteminde test ve geliştirme çalışmaları ise devam ediyor. Testlerde Alka, döner ve sabit kanatlı dronelarla yapılan sınır ihlallerinde hedefleri başarıyla izleyip imha ederken lazer atışlarıyla el yapımı patlayıcıları da etkisiz hale getirdi. Yeni silahıyla dünyada bir ilk olmayı hedefleyen Roketsan bir tesisini ise olası drone saldırılarına karşı Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemi ile koruyor. Savaşların boyutunu değiştirecek yönlendirilmiş enerji silahları, YES, sahip olduğu operasyonel potansiyeliyle savaşların da boyutunu değiştirecek.
Kinetik ve kimyasal güçteki silahların yüksek maliyetli olmasının yanında günümüz savaşlarında yetersiz kaldığına dikkat çeken uzmanlar, yönlendirilmiş enerji silahlarının çok üstün özelliklere sahip olduğuna dikkat çekiyor. En hızlı füze 8346 km bölü saniye hızla hareket ederken, YES ise ışık hızında yani saatte 300.000 km hızla tepki veriyor. Mühimmatı da sınırsız olan yeni nesil silah YES'ler enerji kaynağı kesilmedikçe sürekli atış yapabiliyor. Atış, tamir ve bakım maliyetleri kinetik ve kimyasal silahlara göre oldukça düşük olan yönlendirilmiş enerji silahları ile bir atışın maliyeti Patriot füzesinin fırlatması 3,3 milyon dolarken, sadece 1 dolar olarak ifade ediliyor. Savunma uzmanları frekans ve enerji miktarı ayarı ile hedefteki zararın belirlendiği YES'ler ile ölümcül ve barışçıl çözümler üretebileceğine de vurgu yapıyor. Alka'nın bu yeteneklerini alkışlamaktan başka yapacak bir şeyimiz yok. En kısa zamanda ordumuzun envanterine girmesini bekliyoruz. Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız. Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşçakalın.